Kırdın mı kalemimi? Gecenin karanlığı ruhumu sardığında, Acizliği yaşarım gecenin her anında. Bedenim çaresizce döner durur durmadan, Uyumadan kalkarım yeni gün doğduğunda. Aslında doğan her gün pek de yeni değildir. Duyduğum tıkırtılar kalpten gelen ritimdir. Sayıklar sessiz sessiz, neredesin sevgili? Sen gelmeden doğan gün bana bir işkencedir. Peki çıkar gelirse beklenmedik bir anda, Hem sevinç hem de korku sarar beni bir anda. Gelen o mudur yoksa bambaşka birisi mi? Yılların ayırdığı uçurum var arada. Yatıp kalkmaktı sabah, oysa gece dediğin, beklediğin yanında duruyordu hep senin. Sıradan basit bir gün yaşamaktı her gece. Şimdi ise bir kabus, kapanmıyor gözlerin. Uykusuz gecelerin eseri kanlı gözler. Bir tek kalbim değil ki seni ruhum da özler. En acısı hatıran silinmiyor gözümden. Çaresizlik türküsü dilden dökülen sözler. Ne zor şeymiş bu hayat, imtihan ise çetin. Sabret diyorlar bana, sen çaresiz değilsin. Halden anlamayanlar konuşuyor manasız. Her sabah aynı acı, dolmuyor senin yerin. Seni arıyorum ben her gece rüyalarda. Tadım tuzum kalmadı, bir ağrı var bağrımda. Çaresi kavuşmak mı, ölüm mü bilemedim. Düştüğüm bu derdin dermanı yok dünyada. Yıktığın köprülerin her taşı bir hançerdi. Hayat ile bağımı kesti, kalbimi deldi. Yaşarken bir ölüye çevirdi derdim beni. Tek çaremizdi ama yarim bir gelemedi. Elinde olsa eğer gelirdin değil mi sen? Terk etmezdin sen beni, koşar gelirdin hemen. Diye düşünüp durur, avuturum kendimi. Oysa haberim bile olmaz çektiklerimden.
Belki de hiç sevmedin, kandırmışsın sen beni. Sahte bir tebessümle almışsın benden beni. Elimi tuttuğunda odun mu tutuyordun? Hiç mi yumuşamadı? Sor bir sen de kalbine. Yazıyorum sadece kimseye göstermeden. Vazgeçerim diye ben korkuyorum kendimden. Yazmalıyım sadece okka ile kanımı çekip damarlarımdan dökmeliyim içimden. Sen duyma olsun gülüm, dikenlerin batıyor. Bülbüllere inat dil, susuyor konuşmuyor. Konuşsa ne olacak? Karşısında bir duvar, aşılmaz ve kaskatı olmuş bir kalp duruyor. Bu süreci yaşamak zorunda mıydık bizler? Büyüklerim düşünüp tedbir alsaydı eğer. Ayrılmazdım hiç senin dizinin dibinden ben. Önünde durulmayan bir şey var işte kader. Süreç dediğin değil beni üzen derinden. Sen vazgeçtin ya benden, budur beni kahreden. Kovulmadan işimden yoktu bir sorunumuz. Ayrılıyorsun ama neden güzelim neden? Yaşama sevincim yok, korkmuyorum ölmekten. Yaşamak istememse çocuklarım yüzünden. Yoksa ben diri diri kabre girebilirim. O kadar küskünüm bil, kahpe dünya ben senden. Olan biten ne varsa asla beni yıkmazdı. Senin bu sessizliğin yüreğimi dağladı. Ben yazdım okumadın, derdimi anlamadın. Yakmadan ve yanmadan bırak artık inadı. Her geçen gün büyüyor yakıp durduğun ateş. Söndüremeyeceğiz bu zulmün kendi ateş. Ne sana ne de bana bir huzur vermeyecek. Böyle giderse inan doğmayacak hiç güneş. Sensizlik türküsünün nakaratı bu hüzün. Güldürmeyecek ise gülemeyecek yüzün. Gülebiliyor musun? Gülebilecek misin? Bir aynaya baksana, yaşarmıyor mu gözün? Aynanın karşısında bir kendine sorsana. Diyebiliyor musun yaptıklarım az sana? Süreç bitecek bir gün arkana baktığında şükür edecek misin yıktığın bu yuvana?
Belli bir hesabın var. Doğru mu bu hesabın? Dünyada olmasa da mahşerde buluşunca ağlattığın gözüme nasıl bakacaksın? Hüzünle yazdığımı belki de okumazsın. Okumadan kızacak, belki de yırtacaksın. Buraya kadar eğer okuduysan güzelim, insaf edip yuvanı kurtarmayacak mısın? Öldüm öldüm dirildim, bir huzura ermedim. Yıllar su gibi geçti, ben bir kez gülemedim. Söyle neden gelmedin, sen hiç mi özlemedin? Bari bir kez baksaydın, ben de gülebilseydim. Duymuyorsun değil mi? Görmüyorsun değil mi? Sensiz çarpan kalbimi, perişan bu halimi. Umurumda bile değil, biliyorum aslında. Çoktan kırmışsın bile sen benim kalemimi. Hani o eski günler gelmeyecek mi yine? Ölecek miyim yoksa bakmadan gözlerine? Neden, ne için, nasıl? Sorular bir çığ gibi. Yazık etme yarine, yazık etme kendine. Karşılık beklemeden yaptığım iyiliklerden, devlete sadakatten, milletime hizmetten, kafiyesi bozulan bu şiirim son olsun. Ömrümü vakfettiğim, pişman oldum hizmetten.